Merhabalar, hoş geldiniz. Yeni bir Clash of Clans bölümüyle sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar e, bayağıdır video çekememiştim. Onun şeyi hastalığım yüzünden ve hala hastayım gerçi. Ama bugün bir video çekelim istedim. İçeriğimiz bomba gibi. Sizden tek ricam e, videomuza like, yorum ve kanalımıza da abone olursanız sevinirim.
Evet, abonelik şart. Samet Özdemir Clash of Clans YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca kanalda şu anda konuk olduğum için İbrahim Aysan'a da tabii ki kanalına da abone olmayı unutmayın.
Niye senin kanalında da yani benim isim geçmeyecek miydi yani?
Geçecek tabii canım.
Kardeş kanalıyız, boşuna demeyelim, demiyoruz.
Geçmeyecek mi? Evet. İlk, ilk şeyimiz, konumuz klan oyunları.
Kalan oyunlarındaki ödülleri bir toplayalım.
Evet, şöyle şöyle kamerayı şöyle edelim.
Sonra e, içeriğimize tekrar kaldığımız yerden devam ederiz.
Kamerayı şöyle yapalım.
Mecbur öyle yapacağız.
Evet. İlk başta yirmi yeşil taş.
Evet.
Burada elli yeşil taş.
Evet.
Burada kırk yeşil taş. Burada inşaatçı hızlandırma. Burada bu. Burada da bu. Diyerekten.
Kahraman kitabı.
Evet.
<laughs> Ödüllerimizi topluyoruz.
Topluyoruz ödüllerimizi.
Evet.
Evet. Son ödülümüzü de pembe iksir rünü olarak topluyoruz.
İş. Heh. Aldık ve çıkıyor.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? İbrahim kardeşim size açıklasın videonun şeyi zaten. Sağ ol.
Evet, benim ee, arkadaşlar görüyorsunuz parti serisinin devam etmemiz adına yeşil taşlarımızı hemen Samet abi ayarlasın ve kostüm alalım.
Evet, oradan bir şey ettik. Şunu satalım.
Evet.
Sat gitsin.
Sat. Evet. Ve bin beş yüz yeşil taşımız oldu.
Aa, bundan ne yapacağız?
Evet.
Ne yapacağız İbo?
Kostüm alacağız.
Aa, ne alacağız?
Parti tabii ki de. Çünkü burayı partileyecektik.
Evet, şöyle şöyle şu bir sefer buraya alabiliriz bunu.
Evet. bin beş yüz yeşil taşı
Evet. Sizlerle birlikte adım atıyoruz.
alıyor muyuz?
Ay, elim titreyecek mi? Bakayım. Aa, titremedi.
Yok yok, titremez.
Aldık.
<laughs> Ve aldık, hayırlı ve uğurlu olsun diyelim.
Seçiyoruz. Zaten e, gördüğünüz gibi şöyle parti koruyucu, parti kraliçesi, parti kralı ve şampiyonu.
Koruyucusu, kraliçesi, kralı. Ee, buradan şunu da hemen ufaktan hatırlatalım. Ee, bir serimiz vardı arkadaşlar. O seride bir sonraki belki bölümde çekebilirim. Haberiniz olsun. Ama sürpriz olsun.
Kanalı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Kesinlikle. Videolar gelecek ama hasta olduğum için gelememişti diyoruz.
Evet, buradan sonra ne yapıyoruz kardeşim?
Hemen e, Monolith'e geliyoruz arkadaşlar.
Hmm.
Çekicimizi kara iksir tasarrufu yaparak on dokuz günde bekleyerek, beklemeden direkt ikinci seviyesine atıyoruz.
İki. Aa, Bitti ya.
Evet. Bitti. Bu kadardı.
Daha ne yapacağız?
Daha ne yapacağız? Ee, ben biraz daha ganimet biriktirip artık inşaatçıyı ya dolduracağım ya doldurmayacağım. O da video dışında olacak. Haberiniz olsun. Video dışında arkadaşlar gel hayvan barınağına. Hayvan barınağından dün e, kara iksir biriktirdim.
Tamam.
Baykuşu onuncu seviyesine maksına yolladım. Kazıcıya neden basamadım? Lig haftasına gireceğimiz için. O yüzden kazıcıyı altıya kadar getirdim. Kahraman iksirle birlikte onuncu seviye olarak savaşlarımıza devam edeceğiz. Artık kendi...
Ver yok mu kahraman?
Ha?
Buna ver yok mu?
Yok yok bir şey vermiyorsun ona.
Hızlandırma çakıyor.
Yok. Yok hiçbir şey yapmıyorsun. O kendi kendine yükselsin.
Tamam.
Evet bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere.
Evet, videomu görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Esenle kalın. Esenle kalın.
Depolar basılacak. Depolar da gelişecek. Haberiniz olsun.
Evet arkadaşlar, sağlıcakla kalın diyoruz.
En son laboratuvar e, basılmıştı. Laboratuvarımızı gösterelim.
Buradan ne yapmışız? Burayı tamamlamışız yani.
Evet. En son laboratuvara basmıştık.
Buna
Sen oraya niye geçiyorsun aga?
Ne bileyim ben. Yukarı nereye?
Sola dön. Sola. He? Bak yukarıda.
Evet.
Laboratuvarımızı bastık. E, laboratuvardan dün beklediğim birlik var. O da bittikten sonra tekrar bir birlik basacağız. Bu kadar.
Gördüğünüz gibi.
Uçan kışla dördüncü seviye.
Uçan kışlaya baslamış, baslamış demişim, başmış kardeşim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Her güzel şeyin sonu olduğu gibi bu videonun da sonu.
Ve artık köyümüz parti serisine kavuştu.
Evet.
Bitti.
Şöyle bir şey diyelim arkadaşlar. Videomuzun sonunda da bir şakamızı, esprimizi yapalım.
Ya.
Ne esprisi derseniz arkadaşlar, birimizin kanalına ne oluyordu? Ne oluyordu?
Ne oluyor?
Abone olmuyordu.
Birisinin gene de izlenme oluyordu. Abone olunmuyordu.
Evet arkadaşlar, bunu eşlemi size rica.
Nihat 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 Nihat.
Nihat Doğan kardeşim. Evet. Videonun sonunda ee, İbrahim Aysan kardeşimin kanalına abone olmanızı rica ediyoruz.
Ee, onun sürprizi de yapalım.
Ayrıca Samet Özdemir Clash of Clans YouTube kanalına da abone olun diyoruz.
Bitti.
Bay bay.
Bye.